Kurban Bayramı'nda her yıl bina önü, sokak arası fark etmeksizin binlerce kaçak kesim yapılıyor. Hijyen kurallarına uymayan bu kesimler sadece çevreyi kirletmekle kalmıyor, insan sağlığı için de ciddi riskler oluşturuyor. Neden sokaklarda kesim yapmak sakıncalı? Madde madde bakalım. Bulaşıcı hastalık riski, kan, sakatat ve atıklar sokaklarda biriktiğinde mikroplar hızla çoğalıyor. Bu da solunum ve sindirim yolu hastalıklarının artmasına yol açıyor. Çevre kirliliği, atıklar doğru şekilde toplanmazsa kötü koku oluşuyor ve sinek, fare gibi hastalık taşıyan haşereler çoğalıyor. Kesim güvenliği, hijyenik olmayan kontrolsüz ortamlar hayvanların strese girmesine yol açıyor. Bu da kazaların ve istenmeyen durumların yaşanma riskini arttırıyor. Peki doğru kesim nasıl yapılmalı? Kesimler belediye ve müftülüklerin belirlediği hijyenik ve temiz tutulan kesim alanlarında yapılmalı. Kesim yerleri su birikintisi olmayan, iyi havalandırılan ve aydınlatılan alanlar olmalı. Kesimi yapanlar hijyen eğitimi almış, sertifikalı kişiler olmalı. Hayvan atıkları özel poşetlerde toplanmalı ve belediyenin araçlarıyla çevreye zarar vermeden toplanıp kaldırılmalı. Kurallara uymayanlar için yaptırımlar da var. Umuma açık alanlarda kaçak kesim yapanlara altı bin dokuz yüz yirmi üç liraya kadar para cezası uygulanacak. Ayrıca hayvanlara kötü muamele edenler de ağır para cezası ve hapis riskiyle karşı karşıya. Sağlıklı ve güvenli bir kurban ibadeti için kesimlerin sadece izin verilen ve hijyen koşullarının sağlandığı yerlerde yapılması büyük önem taşıyor.